Evet çocuklar, yedi bölge yedi özel okul projesi kapsamında e, yaptığımız, yeni yaptığımız etkinliğin ismi ne şu an?
Ee, gel.
Enge, ünlü engelli.
Ünlü engelliler.
Ünlü engelliler.
Ünlü engellileri tanıtmak, onlarla ilgili araştırma yapmak değil mi?
Engelliler. Tanıtıyoruz.
Peki başlayalım.
Steve Hawking benim engellim. Motor nöron hastalığına yakalanmış. Steve Hawking amyotrofik lateral skleroz e, hastalığına nadir görülen erken kendini gösterip yavaş ilerleyen bir formundan müzdaripti. E, Einstein bu yana dünyaya gelen en parlak teorik fizikçi, fizikçi olarak kabul edilmektedir. Çağımızın dehası olarak çağın ötesinde çalışmalar yapıyordu. Kuantum fiziği ve kara delikler ile ilgili ortaya attığı iddialar ile çok konuşulan bilim adamlarından biriydi. Teoriyle yazdığı kitapları kırk dile çevrilmiştir. Cambridge Üniversitesi'nde uygulamalı matematik ve fizik laboratuvarını geliştirmiştir. Alzheimer hastalığına olan Hawking'in hastalığı onun üstün dahi olarak görülmesini sağlıyordu. Durmadan araştırmaya devam etti. iki bin on üç yılında yakalandığı Ceviz Kabuğundaki Evren kitabıyla tüm dünyada çok ses getirdi. Steve Hawking asıl şöhreti getiren zamanının kısa tarihi Büyük Patlamadan Patlamadan Kara Deliklere isimli kitabı oldu. Büyük dahi Einstein sonra dünyaya gelmiş en büyük fizikçi kabul edilmektedir. Hawking sadece bilimsel alanda değil, kızıyla birlikte evreni anlatan çocuk kitapları da yazmıştır. on dört Mart iki bin on sekiz tarihinde hayata veda etmiştir. Steve Hawking.
Evet.
Aşık Veysel Şatıroğlu bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas vilayetinin Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya geldi. Annesi Gülizar, babası Karaca lakaplı Ahmet adında bir çiftçiydi. Veysel'in iki kız kardeşi yörede yaygınlaşan çiçek hastalığına yakalanarak yaşamlarını yitirdi. Ardından Veysel de yedi yaşında aynı hastalıktan dolayı iki gözünü de kaybetti. Babasının Aşık Veysel'i oyalaması için aldığı bağlamayla önce başa ozanların türküleri Veysel bir dönem yurdu dolaşarak köy en, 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 enstitülerinde saz hocalığı yaptı.
Evet bir hocam.
Alp Tatur, görme engelli hocam. A B D'de A B D eyaletinde Toledo şehrinde doğdu. Bebekliğinde başlayan ve ilerleyen, onu neredeyse kör bırakan ileri derecede katarakt yüzünden geçirdiği birkaç ameliyatı sonrasında bile görme yetisi zayıf olarak hayatını Sürdürdü. Çocukluğunda başladığı piyanoyu klave, Cleveland'da profesyonel olarak çalmaya başladı. bin dokuz yüz otuz ikide New York'ta göç eden göç edene kadar bu şehir çalmaya devam etti. Dönemde ve kendisinden sonra gelen cazcı, cazcılar içindeki en iyi piyanistlerden birisi, belki de en iyisidir. Caz piyanisti ve eğitimi Kay Baron onun tüm plakalı, plakalarıyla bende vardı ve hiçbirisi dinlemezdi. Çünkü ne zaman dinlesem ellerim sal, salar çalışmayı bırak, bırakırdım demiştir. Bu caz müzisyenleri onu dünya, dünyada sekizinci harikası olarak gördüler. Gör, görme engelli Art Tatum.
Enes.
Metin Şentürk, görme engelli. Metin Şentürk on altı Mayıs bin dokuz yüz altmış altı tarihinde Fatih İstanbul'da doğmuştur. üç yaşındayken geçirdiği ev kazasında, geçirdiği ev kazası sonucunda gözlerini kaybetmiştir. Öğrenim hayatı, hayatına İstinye'de, de, İstinye'de bulunan görme engelliler için eğitim veren okulda başlamıştır. Lise döneminde Büyükçekmece Lisesi, Lisesi'nde gözlerini tamamen gören öğren-, öğrenciler ile birlikte okumuş ve Türk Müzikisi Devlet Konservatuvarı Konservatuvarına girmiştir. bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen sekiz yıl-, yılında konservatuvarı bitirmiştir. Metin Şentürk iki Nisan iki bin on, iki bin onda dünyanın en hızlı görme engelli sürücüsü ol-, olmaya başlamıştır.
Evet Esra.
Bunlar da diğer e, engelli olan ünlülerimiz. Birisi Frida Kahlo, çocuk e, felci. Diğeri Helen Keller, görme ve işitme engelli bir ünlü. Bunları da tanıtalım.
Peki, teşekkür ediyoruz. Peki bugünkü yaptığımız etkinlikler, etkinlikten ne gibi çıkarımlar elde ettiniz?
Ee, aslında hocam aslında görme engelli ve işitme engelli olsalar bile e, bizim gibi insanlarlar hocam.
Düşünceleriniz neler?
Görme engelli oldukları halde hocam piyano çalabiliyorlarmış hocam. E, kitap yazabiliyorlarmış. Yani as- aslında onlar görme engelli olsalar da aslında bir insanlar.
Evet.
Aslında engelli olmak engel değildir. Engelli olsan bile istediğin her şeyi yapabilirsin.
Evet, engelli olmak engel değildir. Yine.
İstediğimiz başarıları elde edebiliriz, değil mi?
Evet.
Peki, hepinize teşekkür ediyorum çocuklar.